Evet, Mustafa Bey soru sormuş. Demiş ki hocam e, tavana yıldız aydınlatma yapmak istiyorum. Rolls Royce otomobillerde olduğu gibi. Arkadaşlar bakın burada hemen tatlı bir şey söyleyeceğim. E, soruyu bir okuyalım. Tavana yıldız aydınlatma yapmak istiyorum. Rolls Royce tavanı gibi nasıl yapabilirim? Yol gösterirseniz sevinirim. Şimdi Mustafa Bey öncelikle bana kızmasın ama ben bu soruya cevap vermek için Rolls Royce tavanı araştırmak zorunda mıyım sizce? Arkadaşlar böyle soru sorulmaz. Hani ben tabii ki bir tasarımcı olarak yani biraz sektörü takip eder, eden birisi olarak Rolls Royce tavanını biliyorum da yani böyle karşınızdakine bildiğini varsayarak soru sorduğunuzda bilmiyorsam ben nasıl yardımcı olacağım? Bir de Rolls Royce tavanını araştıracağım Mustafa Bey için vesaire. E, lütfen sorularınızı sorarken karşınızdaki insanın size yardımcı olmasını kolaylaştırarak sorun. Bunun bir altını çizeyim. Yani karşınızdakine mesai kitlemeden yardım rica edin. Hem yardım edecek hem de size yardım edebilmek için sizin aslında yapmanız gereken bir mesai yapmasını beklemek karşınızdan çok nezaketli bir davranış olmuyor. Kötü niyetli olmasanız bile. Rolls Royce tavanına gelirsek de, şimdi bu Rolls Royce tavanını bilmeyenler için gösterelim. Önce bir bulayım arkadaşlar. Rolls Royce Ceiling Line diyelim. Ceiling Design diyelim ya da. Şöyle sizlerle paylaşayım. Bakın burada çok farklı tasarımlar da çıktı. Arkadaşlar Rolls Royce'un tavanlarında şöyle bir uygulama oluyor Rolls Royce modelinin. Ee, tavanda delikler var. Arka tarafta da bir ışık var. Oradan ışıklar geliyor şeklinde bir görüntü oluşuyor. Bakın burada farklı uygulamalar da var. Şu tepede çok daha farklı e, desenler falan da özel firmaların yaptığı şeyler sanırım bunlar. Ama bizim burada konuşacağımız şu uygulama. Burada da yapılacak şey aslında çok basit. Bir kere bir şeyi nasıl modelleriz sorusunun cevabı her zaman gerçek hayatta nasıl yapılıyorsa öyle modelleyindir. Gerçekçi görüntüyü de elde edebilmek adına. Yani aslında tavanı çizdiyseniz eğer tavanınızda delikler açıp bu delikleri bu kadar çok nasıl oluşturacağım derseniz scatter komutlarıyla oluşturabilirsiniz. Ve tavanın arka tarafına bir aydınlatma yüzeyi yaptığınızda buralardan ışık saçacaktır. Hani ışık kaçacaktır. Burada bakın Rolls Royce'da şöyle bir detay var. Aslında böyle e, kablo ucu gibi, yani her birine bir tane ışık kablosunun ucu denk geliyor tarzında bir çalışma var Rolls Royce'da. Bizim bunu üç boyutlu modelde yapmamız biraz daha zahmetli olur. Yani hem delikleri açacağız hem deliklerin arkasına denk gelen tane tane ışıkları denk getireceğiz. Bu biraz zaman alır. Onun yerine şunu tavsiye ederim. Yine delik açmak yerine şöyle bir hile yapabilirsiniz. Ee, Ya da şöyle yapabilirsiniz. Mesela delik açıyorsanız bile scatter komutuyla delikleri açmak için geometriler oluşturuyorsunuz ya, mesela Boolean'la çıkaracaksınız o yüzeyleri atıyorum. Arkadaşlar aynı yüzeylerin birer kopyasını da e, alta bakan yüzeylerini alıp hani kutu şeklindeyse, silindir şeklindeyse çıkarmak için kullandığınız geometriler, onların sadece alta bakan yüzeylerini geride bırakıp o yüzeyleri tavanın içine saklayıp o delik deliğin arkasına gelecek şekilde oradan o yüzeylere light material vererek, ışık malzemesi vererek e, hani arkanın komple bir ışık olmayıp da sadece oralardan küçük küçük ışık kaynakları olmasını sağlayabilirsiniz. Ve bunu yapıyorsanız aslında şöyle de yapılabilir bu görüntü aşağı yukarı. Hiç tavanda delik melik açmaya çalışmayın. Tavanın üzerinde küçük incecik küçük yuvarlak yüzeyler oluşturun yine scatter komutlarıyla, e, obje çoğaltma komutlarıyla. Daha sonra o yüzeyleri tavana aşırı yakın, yani tavanın e, atıyorum milimetrenin yüzde biri kadar önünde olsa yeter. Aşırı yakın pozisyonlandırıp o yüzeyleri ışık kaynağı haline getirin. Aşağı yukarı bu görüntüyü verecektir. Ya hocam bu kadar geometriyle uğraşmak çok zor olur diyorsanız da yapacağınız şey çok basit. Ee, Selam Bey hoş geldiniz. Hemen cevaplayacağım sorunuzu. Geometrilerle uğraşmak istemiyorsanız da arkadaşlar tavan yüzeyine düzgün oturacak bir tane texture hazırlayacaksınız. Texture'ınızda yani iki boyutlu görselinizde ışık olacak yerler bembeyaz olacak. Geri kalan yerler kumaş dokusu olacak. Ve o texture'ı bir de maskeleme yapacaksınız. Ee, ışık olan yerler iki malzeme blend material'la maskeleyerek, yani ışık denk gelmesi gereken yerlerden ışık malzemesinin, kumaşın görünmesi gereken yerlerde kumaş malzemesinin görünmesini sağlayarak da tamamen material, yani ta, tamamen bir yüzey üzerinde material ve maskeleme yardımıyla da yapılabilir. E hocam böyle sözlü söylüyorsun, keşke gösterseydin derseniz e arkadaşlar şu anda sırf onun için şu, hani bu bir soru cevap canlı yayınında yarım saat kırk beş dakika bu iş için zaman tabii ki ayıramayız. Yani her şey yolunda gitse bile bizim basitçe bir göstermesi bile beş on dakika, on on beş dakika alacaktır. Bu söylediğim yollardan kendiniz deneme yanılmalarınızla bu işi çözebilirsiniz.